Kitapta Yazmaz YouTube kanalındasınız. Cüneyt abi hoş geldin.
Hoş bulduk efendim. Herkese selamlar.
Abi bugün altı Şubat depreminin seneye devriyesindeyiz. O binlerce vatandaşımızı e, kaybettik. Allah tekraren e, rahmet eylesin abi. Şimdi bir sene boyunca tedbir amaçlı ne yaptık diye şöyle bir düşündüğümüzde hani tatmin etti mi, içimiz rahat mı diye sorsak, ya kendi açımdan söyleyeyim, çok rahat değil. Hem bunu sormak istedim hem de önümüzde biliyorsun seçimler var. İstanbul'da da deprem tehlikesini sürekli konuşuyoruz. Biz de yayın yaptık bunun üzerine. Gelirken ortak arkadaşımız abi Şirinevler'de Ahmet abiye uğradım. Ee, şimdi orada da bu mevzuyu konuştuk. Şirinevleri, Bahçelievleri, o bölgeyi sen de biliyorsun. Olası bir depremde e, ki oraya itfaiye giremiyor. Çöp e, arabaları giremiyor. Olası bir depremde ne olur?
Zaten şu anda da giremiyor.
Şu anda da giremiyor.
Zaten şu anda da giremiyor.
Aynen. Aynen şu anda da giremiyor. <laughs> Ben de dedim ki Ahmet abiye ne yapacağız? <laughs> O da dedi ki abdesti dolaşacağız. <laughs> Başka çaresi yok. Şimdi hem seçimlerde yaklaşırken abi bunu sormak istedim.
Evet.
Söz sende.
Ya her şey o kadar ortada ki üzerine söylenecek çok fazla bir şey yok. Ee, yönetiminden insanına, müteahhitinden evi satın alana, alana kadar herkesin bu konuda güya bilinçli, güya korkan olmasına rağmen yaptığı tercihler ortadadır. Bu tercihler ortada olduğu için de bu durumun değişkenliği için gereken e, harekatın anayasa düzeninde yeniden ele alınması gerekliliğini bir başka yerde yeniden ifade etmiştim. Yani bir insanın yaptığı bir evden kaynaklanan herhangi bir problemin ya da olabilirliğinin, bu riskin o mahallenin tamamını e, tehdit ettiği için o binanın çok rahat, çok hızlı, çok çabuk bir biçimde belediye tarafından yıkılabilir olması ve yeniden tadilatına mecbur edilmesinin anayasal koşulla düzenlenmesi lazım. Çünkü mülkiyet hakkı konusu anayasada deprem düşünülmeden ele alınmış bir yasal form olarak karşımızdadır. Yani benim bir arsam var, bir arazim var ya da küçük bir yer buldum İstanbul'da, eski bir evi aldım, yeniden yapıyorum. Yaparken içimde zaten ben ve çocuklarım yaşayacak. Dolayısıyla altına otopark yapmıyorum. Kolonlarını eksik yapıyorum. Efendim param bu kadar, yettiği kadarıyla yapıyorum. Allah kerimdir mantığıyla yapılmış olan bir süreçte Allah-u Zülcelal'in ikram ettiği aklı kullanmama ve günün sonunda kendisini o intihara doğru götürmekle iş bitmiyor. O ev yıkıldığı zaman yandaki eve ulaşım ortadan kalkıyor. Dolayısıyla burada İstanbul'da bir anayasal düzenekle hareket etmekte fayda var. Çünkü bir binanın yıkılıp da yerine yenisi yapılmanın adı kentsel dönüşüm değildir.
Buna e, sözüm ona rantsal dönüşüm de diyemem. Neden? Adam akıllı yapan da var, yapmayan da var. Ama katları çoğaltma mecburiyetinin olduğu bir süreç içerisinde mahalleleri bölüm bölüm yıkarak altlarına otopark, üstlerine de normal çocukların oynayabileceği parklar yapmadan bu süreci bitirebilme imkanımız yoktur. Bu da İstanbul için çok büyük bir maliyet demektir. Ama bu maliyetin bugünlerde ödenmediği durumda e, Allah korusun bir gün olacağı söylenen, e, şiddeti konusunda tartışmaların devam ettiği bir deprem süreci yaşandığında şu kadar yıkılsa bu kadar da yıkılsa hem Türkiye ekonomisinin hem de İstanbul'da yaşayan insanların canlarının ortadan kalkacağı gerçektir. Bunun için de bir başka unsur var. İstanbul'un neden cazibe merkezi olmasının altı çizildiğinde, bakıldığında hala gayri safi milli hasılanın önemli bir kısmının İstanbul'da üretiliyor olması en büyük tehditlerden biridir. Bu ülkenin savunma sanayisi için bile etkili bir fonksiyondur. Herhangi bir savaş ortamında dahi bu etkilidir. Yani konuya sadece deprem gözüyle bakmayalım. Allah korusun günün birinde bir savaş olduğunda askeri birimlerin İstanbul'u vurduğunu düşünelim. Böyle bir durumda yine Türkiye depremden daha az bir şey yaşamayacaktır. Dolayısıyla burada yeni şehirler kurgulamak zorundayız. Şehirleri büyütmek yerine yeni şehirler, o şehirlerde düzgün mimari ve insanları tersine göçe ikna etme, tabii bir zorlama mantığıyla değil ama şunu da söylemem lazım. İstanbul'da yaşayan en az on kişiden altısı eğer bugün kendi memleketinde ya da yeni kurulacak olan bir uydu şehirde, bir başka şehirde, yepyeni bir başka şehirde e, hayatını sürdürebileceğini, çoluğuyla çocuğuyla doğada vakit geçirebileceğini, e, evinden işine, işinden evine ortalama otuz dakikada varıp dönebileceğini bilse İstanbul'dan kaçıp gider. Dolayısıyla e, İstanbul rahatlar ve ferahlar. Dolayısıyla Sayın Murat Kurum e, burada e, deprem öncelikli bir çalışmayı söylemesi elbette şu anda seçime giderken bir ihtiyaç. Ama ben e, hükümete şunu söyleyebilirim. Burada e, yepyeni bir şehir kurmaya niyetimiz var söylemini bence kurgulama vakti gelmiştir. Yani hızlı trenin üzerinde bir bölgeye, Bolu ile Ankara'ya arasına mı olur? Ankara ile Konya arasına mı olur? Böyle tarıma elverişli olmayan, tarım arazilerinin az olduğu ama güvenlikli olduğu düşünülen bir bölgede insanların hem ticaretini, hem işini, hem hayatını kolaylaştıracak uydu şehirler projesi şu an Türkiye'nin en az altı tane yeni şehre ihtiyacı var.
Ama mevcut şehirleri büyüterek değil, sıfırdan yeni şehir projesini yapabilmesi inan bana mümkün. Ve hatta bunu devletin cebinden beş kuruş para çıkmadan yapması da mümkün. Bu e, gerçekten uygulanabilir bir projedir. Bu projeleri uygularsak e, biliyorum ki İstanbul'dan birçok insan kaçıp gitmek isteyecektir. Dolayısıyla bu süreci e, bir kez daha konuşmakta fayda var. E, belki bir başka şekilde de şu düşünülüyor olabilir. E, zaman zaman o soru da aklıma geldi. İstanbul'u boşaltmaya mı çalışıyorlar? İstanbul'u boşaltmamız lazım. İstanbul bu rakamları kaldırabilecek bir altyapıya sahip değil. Ha, altyapınız, e, üst yapınız e, bin dokuz yüz kırklardan ellilerden bugüne çok düzgün gelir gelseydi İstanbul yirmi milyonu kaldırırdı. yirmi beş milyona da zorlardı. Ama e, on altı milyon olduğu iddia edilen ki şu anda da geleni gideni turistini hesap ederseniz rahat rahat bu rakamın üzerinde olan bir şehrin bu şekliyle trafik sorununu çözerek hareket etmek deprem de göz önünde bulundurulduğunda çok mümkün görülmüyor. Bu noktada hükümetin özellikle deprem bölgesinde yapmış olduğu e, binaları da görünce gerçekten yaşanan acı gerçekten dolayı üzgünüz. Ama bugün o şehirlerin, Hatay'ın, Maraş'ın, e, Adıyaman'ın yeniden yeni bir şehirleşme süreciyle böyle bir acı olay sonrasında nasıl yenileştiğini görüyoruz, seviniyoruz. Bütün şehirlerimiz deprem yaşamadan evvel bu dönüşümü yaşarsa süreç büyük ihtimalle daha kolay bir şekilde atlatılabilir diye düşünüyorum.
Ağzına sağlık abi. Bunu daha önce de sana söylemiştim farklı yerlerde şehir kurulmasıyla alakalı. Ama abi hep şunu söylüyoruz yani e, yapılmamız lazım, işte şunu yapmamız lazım diyoruz. Bizim şu anda çoktan buna başlamış olmamız gerekmiyor muydu? Ya mesela şimdi seçim var.
Kesinlikle gerekiyor ama işte meselemiz şu. Şimdi bazı şeyleri seçim odaklı yapıyoruz. O yüzden ben anayasadan bahsediyorum.
Evet, evet.
Yani bu konu artık belediye başkanının uhdesine bırakılamayacak bir konudur. Yani deprem ve depremle ilgili süreçleri, bina tasarımı ve kentsel dönüşüm konusunu belediyelerin elinden almazsak beş senede bir dönüşümlü bir sürece gidiyoruz. Hoş birçok konuda bu golü yiyoruz ama bunu bir anayasal yapı üzerine almamız lazım. Çünkü deprem bu ülkenin ana gerçeği. Neye benziyor biliyor musun? Tarım konusuna. Ee, hoş Tarım Bakanlığı'nın e, geçmişten bugüne kadar yaptığı uygulamaların çok süper, müthiş, harika diyemiyorum. Ama şunu biliyoruz değil mi? Bugün tarımla ilgili bir şey yapmak istediğinizde karşınızdaki ilk muhatabınız Tarım Bakanlığı.
Yani kendi belediyenizin, kendi şehrinizdeki seçilmişlerin bir üst makamından yola çıkmak zorundasınız. Ben bugün de bina tasarımı, şehir tasarımı ve şehir planlaması konusunu belediyelerin dışına çekilmesi taraftarıyım. Evet, belediye buradan alsın, kontrollerini yapsın, vergisini alsın, buna itiraz yok ama bu planlama meselesi ve özellikle depremin bu kadar riskli olduğu bir ülkede depremin bir bakanlık seviyesine, e, Şehircilik Bakanlığı'na doğru çekilmesi gerekliliğini ortaya koyuyorum ve bunun bir anayasal düzenekle yeniden ele alınması gerektiğini iddia ediyorum. Çünkü her belediyenin kendine göre bir söylemi var. Her belediye kafasına göre değil, elbette iddia edilen bir tepe cümle var ama nihayetinde her şehrin hem kendi ruhunu kaybettiği hem de hepsinin betonlaştığı bir süreçte e, belediye meclisine kalıyor iş. Dolayısıyla bunu bir anayasal forma getirmek gerektiğini iddia ediyorum. Dolayısıyla beş yılda bir gelecek adamların beş yılda bir yeni söylencesiyle karşılaşıyoruz. Ve burada da halkımızın inşa konusunda bir e, yaptım olduğu e, zihniyeti ve algısının da hiç değişmediğini de ortaya koyup hesap etmek lazım. Abi ben yaptım ya, yani hele şimdi seçimler geliyor, şu e, yeri kapat, bunun üstüne bir kat çık, yandan çıkmanı yap, kimse şimdi bir şey demez algısı bu millette oturmuştur. Bunun oturduğu bir yerde zaten yıllar boyunca imar barışı, barış, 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 barış diye diye deprem gibi savaşın daha da yıkıcı olduğu bir ortamda o barış kimin ne işine yarayacak, o soru işaretidir. İnşallah o imar barışıyla bir şeyleri kurtardığını düşünenler inşallah canıyla bu bedeli ödemezler.
İnşallah abi, tüm duamız, tüm dileğimiz o. Ee, Umarım bir an önce, yani artık seçimlerden sonra ciddi adımlar atılır. Ee, belki bu senin anlattığınla alakalı bir çalışma da e, yapılabilir. Biz daha önce konuştuğumuzda sen bakanlık konusuna çok sıcak değildin yanlış hatırlamıyorsam. Ama şimdi herhalde bakanlık konusunda şeysin.
Yani başka bir süreç gelmiyor. Çünkü hani anayasal düzeneye gidiyorsanız bu işi bakanlıklar seviyesine alma gibi bir süreç olacak. Çünkü şimdi belediyelerle bu iş kotarılamıyor.
Evet.
Çünkü belediye hep günün sonunda o imar grubunun alacağı parayla ilişkili. Yani aynı mahallede beş yüz metrekare bir arsa içinde yapılan bir bina ile diğer bina arasında uçurum var ve bakıyorsunuz ikinizde de imar komisyonundan bir şekilde geçmiş. Yani karşınızda gayri hukuki bir durum da yok. Kimi kime dava edeceksiniz? Dolayısıyla imar komisyonlarının belediyelerden çıkarıldığı bir sürece ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Eyvallah abi, ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum. Kapatmadan önce <clears throat> kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrar Cüneyt abiyle bir araya geleceğiz. Abi ağzına sağlık. Görüşmek dileğiyle.